Haberlisin Mikrofon Sende de bugün Sakarya vatandaşlara kira artışlarında uygulanan %25 sınırının kaldırılması iddiası hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
%25'i uygular yani.
Devam eder diyorsunuz.
Kesinlikle, çünkü %25'i kaldırırsa daha büyük olaylar olur yani. Kiracı ve kira veren büyük karşı karşıya gelir. Zaten karşı karşıya geliyorlar. Zaten mahkemelerin sonuçları bize bakarsanız bir sürü başvuru var.
Siz ne düşünüyorsunuz peki? %25'lik sınır kaldırılırsa, bu iddialar gerçekleşirse neler olabilir?
Bence kaldırmaz. Kaldıracağını düşünmüyorum. Eğer kaldırırsa büyük bir kaos olur. Herkes kafasına göre tutturabildiğine kira olacak. Serbest piyasa gibi.
Vallahi ev sahipleri bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyorlar. Bence biraz insaflı olmaları lazım. Hani kiracısının ne hali kaldığını, ne verebileceğini düşünmesi lazım.
Ben de bununla ilgili bir haber duydum gerçekten. Bunu mantıklı bulmuyorum. Ev sahiplerinin de haklı olduğu noktalar var ama burada zaten usulsüz kira artışlarının önüne geçmekti bunun amacı. O yüzden %25 kira artışının devamını istiyorum yani ben de bir kiracı olarak bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kaldırması lazım zaten. %25 ne? %300 her şeye zam geldi. %25 zam yapacaksın. Ev sahiplerine hep haksızlık oluyor yani. Bunun için bir an önce kaldırılması lazım.
Siz ev sahibi misiniz peki?
Ev sahibiyim.
Peki alınan asgari ücretin kiralara yettiğini düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum, yetmez. Ama şimdiki yani yapacakları zam o zaman yetebilir yani, bilmiyorum. Ne kadar yapacakları önemli. Ama yani şu anki duruma göre asgari ücretle kirada olan bir insanın geçinmesi zor.
Kiracılar açısından iyi olmaz ama ev sahiplerine de hak vermek gerekiyor. Yani adam yıllarca çalışmış, birikim yapmış, yememiş, içmemiş, o daireyi almış. Yani umudunu da o daireye bağlayanlar da var, gelirini. Yani pek yani %25'in kalkmasını da istemem ama ev sahiplerinin de mağdur olmasını istemem açıkçası.
Peki şu anki asgari ücret kiralara yetiyor mu?
İmkanı yok. Ben mesela İstanbulluyum. İstanbul'dan geldim. <laughs> En düşük kira 18 bin lira, 20 bin lira. Yani <laughs> asgari ücrete yeter mi?
Yani asgari ücretin şu an sanırım 11 bin mi 11.500 lira civarında oldu. 11.400 lira. Yani da bugün ilk günüm benim burada. Daha dün geldim Almanya, Türkiye'ye. Şaşkınım ben, öyle diyeyim yani, fiyatlara bakıyorum. En son 5 sene evvel gelmiştim. Benim için çok büyük bir fark oldu. Artık yani nasıl vatandaş bunu nasıl karşılıyor, nasıl temin ediyor bilemiyorum.
Kesinlikle kaldırılmasın. Asgari ücretin 11 bin olduğu ülkede kiralar 15-25 olamaz yani. Devletin el koyması lazım.